Buradan içerik hırsızı olan Barış Selim 2618'e sesleniyorum. İçerik hırsızıdır Barış Selim 2618. Öncelikle bunu bir not edin. Bir yere not edin. İster kafanıza ister kağıda not edin bir yere. Çünkü buyurun. Buyurun içerik hırsızı.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber.
Bak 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 bak. Burada Osmanlı TV Mehmet Kosar Bay Bay diye bir kanal açmış. Yahu kanalın adı da bir acayip yani. Lan. Daha Osmanlı yazmasını bilmiyor. Osmanlı TV Mehmet Kosar Bay Bay yazmış. Daha kanal ismi yazmasını bilmiyor. Geliyor bana sataşıyor. Allah'ım. Allah'ım sen şu içerik hırsızlarını. Neyse bırak. Allah'ım neyse bırak. Bırak. Bakın içerik hırsızı olduğunu şimdi anlayacağız.
Ben Mehmet Kosar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber.
Bak şimdi içerik hırsızı olduğunu anlayacağız. Bu ne zaman? Bu ne zaman? Şimdi bu hangi yıl yayınlanmış? Yıl demeyelim de hangi ay? Ha ne zaman? 18 Ekim 2020 tarihinde bu video yayınlanıyor. Gerçeği ise bakın daha gerçeği de var. Gerçeği ise hemen ben gerçeği ise arkadaşlar bekle bekle. Gerçeği ise hemen gerçeği ise arkadaşlar 5 Ekim 2020 tarihinde yayınlanıyor.
Bir iki haftaya başlayabiliriz videolar arkadaşlar. Bu arada
Şimdi 5 Ekim mi daha? Ya şimdi ben şunu söylemek istiyorum. İlk öncelikle 5 Ekim mi gelir yoksa 18 Ekim mi gelir? Ben size bunu sormak istiyorum yani. Hatta bunu Barış Selim 2618'e soracağım. Çünkü
hepinize merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar, çünkü sen içerik çalmışsın be.
Ben
Utanmadan etmeden içerik çalıyorsun. Bravo. Bravo. İçerik çalma ödülünü Barış Selim 2618'e veriyoruz. Hazır 2020'den çıkarken hemen söyleyeyim. 2020 yılı içerik çalma ödülü Barış Selim 2618'e aittir. Alkışlıyoruz. Ve gerçek Osmanlı TV'yi size görüntüleyeceğim. İşte burada 4 videomuz var. Bayağıdır video atmıyoruz. Kaç görüntülerimiz var? 233 görüntüleme. Aslında bizim arkadaşlar ismimiz Anadolu Koruyucularıydı. Ama bu çakal Barış Selim 2618, bu şerefsiz Barış Selim 2618 yüzünden Kanalı Osmanlı TV yapmak zorunda kaldık ve profil resmini de değiştirmek zorunda kaldık. Normalde burada Türk bayrağı vardı. Hepimizin hayran olduğu Türk bayrağı vardı. Ve biz bunu yine de hepimizin hayran olduğu bir Osmanlı resmi var arkadaşlar. Harika bir resim. Ve Osmanlı TV yapmak zorunda kaldık. Çünkü Barış Selim 2618 yüzünden içeriklerimizi çalıyordu. Ve biz de bunun yüzünden, o çakalın yüzünden Osmanlı TV yapmak zorunda kaldık arkadaşlar. Yani içerik hırsızlarıyla baş etmek kolay bir mücadele değil. Hiç içeriğiniz çalındı mı yorumlara yazın. Evet. Yani senin yüzünden ne yaptık? Osmanlı TV olan, Anadolu koruyucuları olan kanalı Osmanlı TV yapmak zorunda kaldık. O da güzel bir isim. Harika bir Osmanlı TV geçiyor. Osmanlı geçiyor burada. Yani senin yüzünden oldu bunlar Barış Selim 2618. Benim videom bu kadardı. Umarım Barış Selim 2618. Allah'a dua ediyorum. Barış Selim 2618 içerik çalmayı bırakır ve bize içerik çaldığını bize itiraf eder. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.